Arkadaşlar, bugün Windows 10 kullanıcıları için kötü haber vereceğim. Windows 10 desteği artık sona eriyor, yani artık güvenlik güncellemeleri, teknik destek ve düzeltmeler ve son olarak güvenlik güncellemeleri. Eğer Windows 11 bilgisayarınız desteklemiyorsa, güvenli bir antivirüs kullanıp düzenli taramalar yapın, veri tabanlarını güncelleyin ve hesaplarınıza iki adımlı doğrulama ekleyin ve düzenli yedekleme yapın. Buradaki şeyleri yapmazsanız eğer cihazınız savunmasız kalacaktır. Ayrıca uzaktan kod yürütmeyi engellemek için Apploid Protection açık olması gerekiyor ve antivirüsünüzün güncel olması gerekiyor. Bunları yaparak cihazınızı savunmalı yapabilirsiniz. Sona ereceği tarih ise 14 Ekim 2025. Eğer bunları yapamıyorsanız Microsoft ESU programına katılabilirsiniz ama 60 dolar civarlarındadır. Windows 10 kullanıcılarını Windows 11'e geçmenizi öneririz eğer desteklenmiyorsa, örneğin TPM 2. 0 ve güvenli önöyükleme desteklenmiyorsa TPM 2. 0'ı satın alabilirsiniz ve güvenli önöyüklemeyi açabilirsiniz.